Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar FIFA'da paket açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olursanız seni akşam yorumlarınızda bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen sizlerle paket açma yapacağız. Evet arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar neler çıkartacağız. Hangi oyuncuya çıkartacağız onu merak ediyorum. Evet, ücretsiz seçim almış arkadaşlar, alalım. Arkadaşlar bu yeni geldi. Böyle oyuncağı seçiyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bunlar için bunlardan lazım arkadaşlar. Bunlar nereden arkadaşlar dersiniz. Bunları arkadaşlar takastan alabilirsiniz. Hemen arkadaşlar paket açalım sizlerle. Evet arkadaşlar, hangi paketi açalım? 20 binlik var da biz 20 binlik açamayız. Tots açmayacağım da. Hep Tots var arkadaşlar. Euro da hep pahalı. Arkadaşlar masajı 4 binlikten açacağız. Arkadaşlar 4 binlik elmasını açalım. Euro günlük teklif. Bakalım ne çıkartacağız. 90'lık oyuncu çıkarttık. Arkadaşlar 90'lık çıkartabildik. Sağlık olsun. Başka. Hocam burada başka paket yok mu? Şampiyonlar Ligi var. Ucuyla 11 diyor. Oo, kartlar güzel ama. Ya bunlar pahalı. Biz Euro açmak isterdik ama Euro'da 1 2024 paket açılmıyor arkadaşlar. O zaman biz 3000'lik klasik paketten açalım. Bakarsanız arkadaşlar 99'luk oyuncu çıkartırız. Yani şans ama şansımızı deneyelim arkadaşlar. Satılamayan oyuncular ne çıktı? Bakalım arkadaşlar ne geliyor. İngiltere, Santofor, Aston Villa, Ollie Watkins mi hocam? Arkadaşlar 96 Ollie Watkins. Güzel bir oyuncu aslında. Ama benim kadroya uyar mı onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Yan hesapta bunlar çıktı. Bir de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk mağazadan paket açayım sizlerle. Önce 4000'lik paket açayım arkadaşlar. 3000'likten de açabilirim belki. Önce arkadaşlar şundan şansımı deneyeceğim. Burada güzel oyuncu var ama %50 şans. Bakalım arkadaşlar, deneyelim. Aha, evet arkadaşlar Euro gitti. Hadi iyi oyuncu. Fransa. MO Griezmann. Arkadaşlar 93'lük hali ya.
Evet arkadaşlar, 98'lik kartı sandım ama büyük fake yedik harbiden. Evet arkadaşlar, sağlık olsun. Kalbim kırıldı hocam ya. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun bize büyük fake attı resmen. Evet arkadaşlar, bir de günlük desteden açayım arkadaşlar. Ben buradan ne çıkartacağız hiç bilmiyorum. Öncelikle burayı arkadaşlar hızlı açıyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım ne geliyor. Brezilya. Meo. Çöp. Evet arkadaşlar, Dakos'tayız. Hiç işime yaramaz ya. Hiç. Evet arkadaşlar, bu arada Griezmann satılıyormuş. Ama satılması zor gibi ama. Ben şöyle şansımı deneyeyim sizlerle. Evet arkadaşlar, son bir paket daha açmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yeni gelen arkadaşlar uzatmalardaki bir tane arkadaşlar teklif var, onu alacağım. Arkadaşlar takaslardan yapmıştım. Puanlar kasarak arkadaşlar. Sizler için onu açmak istiyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu en iyi 500 transfer kazanıyor arkadaşlar. Bunu al diyor arkadaşlar. Favori oyuncunu seç. Etkinliğin sonuna kalan süre 90 gün diyor. Biz arkadaşlar 1320 tane var. Yani bir tane alacağız arkadaşlar. Bakalım neymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ödüller çok iyi. Bütün oyuncular var resmen. Hadi bakalım arkadaşlar, şansımızı deneyelim. Evet. Alıyorum arkadaşlar. Bakalım neymiş. Of, Schweinsteiger geldi. Güzel seçim. Schweinsteiger geldi arkadaşlar. Tamam, süper teklif. Satılıyor mu acaba? Arkadaşlar satılıyorsa var ya mükemmel olur bizim için. Bastian Schweinsteiger. İnşallah satılıyordur. Evet arkadaşlar, alalım. Evet arkadaşlar, Almanya. Orta saha. İkon. Tabii de Schweinsteiger aldık. 96. 44 milyon. Satılıyorsa mükemmel olur. Bir bakalım arkadaşlar. Hemen oyunculara gireyim. Evet arkadaşlar, satılıyor mu? Oo, güzel satılabiliyor. Çok iyi ya. Çok iyi para kastım. Arkadaşlar bir önce satmıştım. Bunları da arkadaşlar satabilirsem inşallah sizlerle satmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar, kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.